Aracımızın kaputunu açıyoruz. Kaputumuzu açarken öncelikle şurada bulunan mandalı sola çekip kaputumuzu yukarı doğru kaldırıyoruz. Sigorta kutusu, aracın beyni, akü, fren hidrolik yağı, hava filtresi, cam silecek suyu, radyatör, motor, yağ dolum kapağı, yağ ölçüm çubuğu, motor soğutma suyu, antifriz. Aracımızın bagajında bulunması gerekenler: yangın söndürme tüpümüz, ilk yardım çantamız, üçgen reflektörümüz. Bu alt kısımda yedek lastik, bijon anahtarı ve krikomuz mevcut. Aracımıza bindik. Önce koltuğumuzu ayarlıyoruz. Ardından kemerimizi takıyoruz. Debriyaja sonuna kadar basıp vitesimizin boşta olduğundan emin olup aracımızı çalıştırıyoruz. Aynamızı ayarlarken ön kapı kolunu aynamızın sağ alt köşesinde görüyoruz. Sağ aynamızı ayarlarken ön kapı kolunu aynamızın sol alt köşesinde görüyoruz. İç dikiz aynamızı arka camdan dışarıyı net görecek şekilde ayarlıyoruz. Cam açma kapama düğmelerimiz, ayna ayar düğmemiz, kapı kilitleri açma kapama düğmemiz, kısa farlar, ön cam rezistansı, arka cam rezistansı, sinyal kolumuz. Yukarı kaldırınca sağ sinyal veriyoruz. Aşağı indirince sol sinyalimizi vermiş oluyoruz. Gösterge panelinde hararet göstergemiz, devir göstergemiz, ortadaki sıfır hız göstergemiz, yakıt göstergemiz, aracımızın toplam kilometresi, emniyet kemer ışığımız, el freni ışığımız, silecek kolumuz. Yukarı doğru kaldırdıkça kademeli olarak yağışın durumuna göre hızlandırabiliriz. Aşağı doğru bir kez çekip bıraktığımızda bir kez çalıştırıp kapatabiliriz. Multimedya ekranımız, radyoda denebilir. Klimamız, dörtlü flaşörümüz, dörtlüleri kaza ya da arıza durumlarında çalıştırarak trafiğe bilgi vermiş oluyoruz. Aracımız yedi vites, altı ileri bir geri. Aracımızda iki adet fren bulunmaktadır. Biri ayak freni, diğeri el freni. Ve son olarak iç aydınlatmamız.
Vites değiştirmek için önce debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Sola ileri bir, yine sola yaslayarak geri çektiğimizde vitesimiz ikiye geçmiş oluyor. Üçüncü vites almak için vitesimizi boşa alıp ileri itiyoruz. Son olarak geri vitesi göstereceğim. Derslerimizde ve sınavda bir, iki, üçü kullanıyoruz. Geri vites için bastırıp sola çekip ileri itiyoruz.